Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar efsane video karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'u Türk yapımı korku hapisten kaçış oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Hemen öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar neden farklı karakterdeyim, neden farklı hesaptayım? Arkadaşlar hemen özet geçeceğim. Vallahi fazla böyle açıklamayacağım çünkü gerçekten moralim çok bozuldu. Kaç gündür bekliyorum. Ee, bir günden, bir buçuk gündür, iki gündür mü ne bekliyorum arkadaşlar. Bir türlü düzeltemediler. Vallahi anlamadım yani. Ee, hemen şunu söyleyeceğim. Şifrem arkadaşlar o kadar karışık ki. Ee, hani kağıda yazmam gerekiyordu arkadaşlar benim aklımda tutabilmem için. Yani aklım, aklımda tutamadım. Zaten sıkıntı da yok, hani aklımda tutamasam şifreyi değiştir yapar, değiştiririm yani. Her neyse. Ee, karakterim account'tan çıkmıştı. Ben de tekrar account'uma giriş yapma yaptım. Onu şifre bilmediğim için şifremi unuttum yaptım. Ondan sonra e, mail vesaire yolladım. E, mail geldi arkadaşlar. E, mail geldiğinde yeni şifre belirlediğimde arkadaşlar izin vermiyor. Evet, yeni şifre belirle diyorum, izin vermiyor arkadaşlar. Yeni şifre belirle diyorum, izin vermiyor. Onlarca yüzlerce denedim. Ee, ben de bir bug gelmiş. Bana nadir bir bug gelmiş sanırsam. Öyle düşünüyorum. Çünkü ne yapsam olmadı arkadaşlar. O Cihan Ahmet hesabı bug'a girdi arkadaşlar. Lanetlendi bildiğin. Farklı hesapların şifreleri değişiyor ama Cihan Ahmet'in şifresi değişmiyor. Anlamadım yani. Her neyse. Ee, denedim denedim. Ee, telefondan denedim arkadaşlar. E, maile giriyorum, sürekli tıklıyorum falan. Değişmiyor arkadaşlar şifresi. Her neyse. E, bu arada error hatası veriyor. Yani böyle yok şifre büyük küçük harf falan filan olayları değil yani. E, her neyse. Ondan sonra e, mail attım. on, on tane falan, on on beş tane mail atmışımdır arkadaşlar Roblox desteğe. Vallahi yani cevap veriyorlar ama yapamıyorlar ha. Vallahi yapamıyorlar. Anlamıyorlar abi. Roblox desteği hani desteği çok yetersiz arkadaşlar. Vallahi adamlar adamlara video çektim. Hatayı gösterdim bakın. Video çektim. Ee, video çektim. Adamları atıyorum. Adamlar on tane mailin sonunda anca video izliyorlar. Ondan sonra sorun düzelttik diyorlar. Sorun düzelmiyor. Ondan sonra bana yeni şifre belirlemişler. Dediler yeni şifre yerine gir falan. Ee, yeni şifremle giriyorum. Girmiyor. Hani karakter bir büyük ihtimalle arkadaşlar hesabımız e, benim hesabım silindim. E, artık hani bu, bu hesapta arkadaşlar rastgele bir hesaba girdim. Bilmiyorum hani kimin hesabı falan filan da bilmiyorum. Gitmiş bu arkadaş gelmiş benim e, mail adresimle e, kendine hesap açmış vesaire yani saçma sapan bir iş. Ben de bunu öyle rastgele gördüm de girdim öyle öylesine. E, değişik olaylar var yani vallahi anlamadım. E, çok da moralim bozuk açıkçası yani böyle aşırı bir uyuzluk var. Bir yandan da uyuzluk yok, garip bir şey yani <laughs> vallahi anlamadım yani. Her neyse. Ee, büyük ihtimalle eğer şöyle bir şey olacak, ya hesabımız kurtarılacak ya hesabımız kurtarılmayacak. Eğer kurtarılmazsa tekrardan arkadaşlar bu tarz böyle karakterlerle devam edeceğim. Noob olarak devam edeceğim arkadaşlar. Eğer kurtarılırsa sıkıntı yok zaten ama kurtarılmazsa da yeni bir hesap açıp tekrardan hani böyle e, açıkçası şey yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü o hesapta grubumuz vardı vesaire vardı.
Bu arada hala gruba katılmayı unutmayın. Ee, o grubumuz bizim bir şenliğimiz yani bizim bir şenimiz. O hesap her an kurtarılabilir yani. Böyle açıkçası çok olumsuz düşünmeye de gerek yok. Kurtarılabilir. Kurtulamayabilir ama. Ee, o yüzden dolayı her şeye hazırlıklı olmak lazım. Şimdi kartı bul ve kaç diyor abi. Yastığın altında mı? Abi vallahi gözünü seveyim. Vallahi yakınlaşınca böyle bir göz falan çıkıyor. Vallahi arkadaşlar korkunç bir... Abi bir dakika, orada bir şey gördüm. Kartı aldık abi. Tamam. Ee, kart aldım. Kartı bul ve kaç. Ah! Çıktım. Bu ne abi? Silahın içinde mermi yok ve horozu bozuk diyor. Hem hem hemen. Sana kaç kaç kaç. Abi kaç, gözünü seveyim, ben yardım et edemem abi. Bu bu ne? O o o buradaydı. Abi ne olmuş buraya? Kim buradaydı? O ah ah abi gözünü seveyim. Bu kan olmalı. Bu kan kimin acaba? Büyük ihtimalle o canavarın el izleri falan var abi. Hmm. Abi bir dakika. Abi bir sürü... Tamam, sıkıntı yok. Birisi var burada. Çeşitli salgılar kutuyu eritemiyor. Buradan çıkamayacaksın. Abi canavar bu canavar. Çeşitli salgılar kutuyu eritemiyor. Buradan çıkamayacaksın. Abi buradaki kutuların üzerinden zıplayarak gideceğiz sanırsam. Oğlum. Abi bir dakika, gözüm kaşındı. Çok pis bir gözüm kaşındı, bir dakika. Abi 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 abi. Tamam. Bu arada arkadaşlar bugün bir tane de e, farklı bir oyun videosu attım. Onu da hani bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok o da güzel bir video oldu. Onu da izleyebilirsiniz yani. Şöyle gidelim abi kutuların üzerinden. Vallahi arkadaşlar Türk yapımı bir parkur haritası. Ee, şöyle gidelim. Grubumuzun adminlerinden birisinin arkadaşlar bu arada. Grubumuzun oyunu gibi sayılabilir yani. Abi gözünü seveyim. Iı, atladım. Güzel yapmış bu arada. Hoşuma gitti ama biraz daha böyle geliştirirse çok efsane olur yani. Yüksek güvenlik ama bu yüksek güvenlik alçak güvenlik diyor. Abi ne diyorum böyle? Gözünü seveyim. Kelime oyunları falan yapıyor bu canavar he. Abi kafamız değer. Aa saçım. Saçım kesildi. <laughs> Saçım kesildi. Abi gözünü seveyim, tamam çok güzel geçtik bunu da. Aa, dertli karanlık masum parkur diyor. Abi gözünü seveyim. Bu haritayı yapan psikoloji bozulmuş galiba. <laughs> Abi onlar nasıl bir şey böyle? Asıl korku şimdi başlıyor. Abi. Hangisi doğru abi, ne diyorsunuz? Bir dakika şöyle bakıyorum. Abi bak canavarlar var. Oğlum hileciyiz biz. Hack yaparız abi. Anında parkur hack yaparız abi. Aga taktiği yaparız. Şöyle baktım. Yok tamam. Hileci deyince de bu arada hacker gibi olmasın yani, gözünü seveyim. Hile kullanmayız abi. Sadece bu tarz böyle oyun içi şeyleri yaparız yani. <laughs> Hileciyiz dedim böyle. Ah.
Abi gözünü seveyim, ne yaptın sen öyle? Bu ne? Seni cesaretli çocuk, buradan kaçabileceğini sandın ha. Sana gö- daha göreceğin şeyler. Oğlum bittin lan sen. Vallahi kafayı gömerim sana. Vallahi git lan buradan. Git lan buradan. Nasıl pis adamsın sen öyle ya. Giriliyorum buradan, girdim. Abi her yer kan. Millet öldürmüş, bana da işkence yapıyor. Öhüm öhüm. Bir dakika abi, adam bayılmış, öhüm öhüm diyor. Gözünü seveyim, ben de diyorum iyi misin diyorum. Adam çok iyi. Tatil yapıyor şu anda adam. Bak şimdi. İyi misin? Yok abi, adam tatil yapıyor şu anda. Tatil köyünde. <laughs> Ayak dönmüş ben kaçar. Vallahi ayak dönmüş ben kaçar abi. Abi bu ne? Asmış abi çok. Evet kafa anlıyorum abi. Vallahi anlıyorum abi. Fazla yaklaşmaya gelmez onlara. Her şey seni bekliyor, ölmeden geç diyor. Abi ayak kırılmış <laughs> ben kaçar ne, gözünü seveyim ya. Şöyle tamam, çok iyi. Hiç ölmeden geçeceğiz arkadaşlar parkurum. Abi. Abi şimşek sesine kafa atayım. Şimşek sesine kafa atayım, ödüm patladı abi. Her şey seni bekliyor, ölmeden geç. Abi vallahi böyle yüksek sesli şimşek sesleri falan filan yapmayın abi. Vallahi korkutacağız diye kulağımı yok ettiniz abi ya. Kulağım yok oldu, kulağım yok oldu diye mi korktum yani, o derece yani. Abi gözünü seveyim, tamam. Vallahi bir an düşeceğim zannettim ha. Şöyle. Buradan oraya atlanır mı, atlanır. Abi gözünü seveyim, nereye gidiyoruz, ne ne yapıyoruz, vallahi anlamadım. Şu an ileriye doğru gidiyorum. Abi düştüm. Abi o kadar ilerlemişken düştüm ya. Daha kısa bir yolu var mı onun? Bir dakika bakalım. Biz dolandık galiba biraz ya. Fazla dolandık biz galiba biraz. Tamam. Buradan oraya atlanmaz belli. Şuradan gidelim bakalım. Abi. <laughs> Uyuz oldum abi, çok zor burası. İnce yerlerden atlam, o kadar ilerlemem bile bir efsaneydi. Bayağı iyi ilerledik yalnız he. Şöyle geçelim bir dakika. Buraya geçebilir miyiz abi? Abi yapma, reset karakter hemen. Reset karakter hemen. Hadi abi doğ. Bu doğma şeyini biraz daha hızlı olsa bayağı iyi olurdu. Şöyle, abi atlanmıyor oraya ya. Harbi atlanmıyor. Hmm. Ne yapacağız acaba? Ne yapacağız acaba? Abi bir dakika, şöyle bakıyorum ne kadar uzunlukta. Abi bu ne ya? Şaka mı abi bu? Nasıl uzun yapmışsın abi? Abi burası gerçekten geçilmez bu arada. Ciddiyim, geçilmez abi. Hani şaka bir yana gerçekten <laughs> geçilmez yani. Ama biz geçer miyiz? Geçeriz oğlum. Tamam, buradan şöyle gidelim. Oralı, oradaki parkurlar, çubuklar bayağı bir... Abi atlanmıyor abi, gözünü seveyim ya. Abi madem yaptın, atlanmayan yerleri neden yapıyorsun abi? Var ya, bizim suçumuz yok, geçiyoruz, atlanmayan yer var abi sadece. Hani atlanmıyor. Çubuğun üstüne atlanmıyor abi. Baksana. Çok uzun aralıklı çubuklar var abi. Ee, Vallahi şu anda arkadaşlar ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yok abi. Şöyle gidiyorum. Abi atlasana onu ya. <laughs> Atlanmıyor abi ya. Abi uyuz oldum ya. Abi burası gerçekten geçilmez bu arada ya. Bir dakika abi. Şöyle. Tamam. Atla, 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 atla. Tamam, çok iyi, tamam. Çok iyi atla, tamam. Çok iyi gidiyoruz abi. Şu anda bence bayağı abi oraya atlanma <laughs> abi. Ah, uyuz oldum. Vallahi bu parkur yapan kişi bak. Aşırı uyuz oldum oğlum. Bu nasıl bir parkur ya? Böyle abi uyuz parkurlar yapmayın arkadaşlar vallahi. Çok sinir bozucu abi. Yapıyorsan da çubukların hepsi böyle aynı hizada olursa hani atlanabilir ama bazı yerlerde gerçekten çubuklar bak uzun mesela, görüyor musunuz abi? Daha demin rahat rahat atlarken nedense oradan atlayamadım. Çünkü çubuk diğerine göre daha uzun, tutunmuyor adam. Hmm, son son birkaç deneyiş daha yapalım. Vallahi arkadaşlar parkur geçilmiyor. Oyunda sıkıntı var abi. Benlik bir şey yok abi. Oyunda sıkıntı var ama yapacağız mı? Deneyeceğiz abi. Elimizden geleni bir dakika şimdi. Şöyle. Tamam, buradan atlamıyor. Bak arası ne kadar uzun. Bu yol G G. Soldan devam edelim bakalım. Şöyle. Tamam, sağ mı sol mu? Bence soldan gidelim abi şöyle. Şöyle bir devam ediyorum vallahi. Aha. Aha. Garip bir şekilde oraya atladım. Garip bir şekilde oraya atladım abi. Bir an düştüm zannettim. Bak o bak. Aynı hiza gibi gözüküyor ama uzak gibi de. Aa bak. <laughs> Atlanmıyor abi. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Hack hack olsa keşke. Böyle Robux'ta Robux'ta alınacak bir şey olsa da alsak ama Robux yok. Hop. Aha atladım ha buradan buraya. Uzun yerlerden gerilip mi atlasak acaba? Ne diyorsunuz abi? Hızlı atlayış olmuyor sanırsam. Tek tek atlayalım. Tek tek atlamayı deneyelim abi. Şöyle. Abi! <laughs> Son bir kez daha deniyorum arkadaşlar. Eğer olmazsa yapacak bir şey yok. Çok pis uyuz oldum çünkü beş dakikadır sadece buraya geçmeye çalışıyoruz ve geçilmiyor abi. Baksana da çok uzun abi. İnanılmaz uzun hem de. Git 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 git. Oha oha oha. Abi. Benim oraya geçmem için şey almam lazım. Uçan süpürge almam lazım. Bir dakika. Şöyle. Buradan oraya atladım. Buradan oraya atladım. Tamam.
Tamam, burada kısa çubuklar var. Kısa çubuklardan şöyle atladım. Abi orası harbiden atlanmıyor. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Biraz moralim bozuk. Ee, bu yüzden dolayı ama e, bayağı bir arkadaşlar şu anda Roblox ekipleriyle ikide bir hani irtibat içindeyiz. E, ikide bir demeyeyim de böyle birkaç saatte bir maile cevap veriyorlar yani. E, ondan sonra onu tekrar eğer o olmazsa tekrar yeni mail atmam gerekiyor. Orası da ayrı bir saçma. Hani böyle yanıtla cevap verme olayı vesaire yok. Neyse yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar böyle bir Türk haritası, Türk korku haritası oynamak istedim. Oyun gerçekten çok hoşuma gitti ama sırf bu parkur abi biraz benim moralimi bozdu. Hani böyle e, biraz arkadaşlar uyuz edici parkur çünkü böyle çubuk üzerindeki parkurlar ve aşırı uzun ve aşırı mesafe farkları var diğerlerine göre. E, bu parkurdaki bu yer düzeltilirse bence on numara beş yıldız parkur olur yani. Oo, ayak kaç, ayak çıkmış. Ayak çıkmış. Buradan hemen gitmeliyim. <laughs> Orayı çok beğendim. Neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Size gayesini unutmayın ve hoşçakalın.